Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde milli zevk ve anlayışı devam ettiren şiiri göreceğiz. İlk olarak bu anlayışın özelliklerine bakalım. Milli edebiyat anlayışını devam ettiren bu damara memleket edebiyatı da diyoruz. Milli romantik duyuş olarak da adlandırılan bu edebiyatta milli kaynaklar esastır. Bu dönem sanatçıları milli ve yerli konuları işlemişlerdir. Anadolu halkının sorunlarına ayna tutmaya çalışmışlardır. Böylelikle Anadolu merkezli yeni edebiyat gelişmiştir. Milli duyarlılık ve hisler öne çıkmıştır. Sevgili arkadaşlar, milli edebiyat ile gördüğünüz gibi yakın bir benzerlik içerisinde. Devam ettiğimiz zaman milliyetçilik akımından etkilendiklerini görüyoruz. Aynı milli edebiyat sanatçıları gibi dil bilincine önem vermişlerdir. Yabancı kelimeleri kullanmamaya çalışmışlardır. Konuşma diline yakın bir dil tercih etmişlerdir. Özellikle eserlerinde İstanbul Türkçesini esas aldıklarını belirtelim. Yine önemli bir maddemiz var. Hece vezni ve halk edebiyatı nazım şekillerinden faydalandıklarını mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Şiirlerinde imgelere ne yapıyorlar? Fazla yer vermiyorlar. Açık ve yalın bir anlatım tercih ediyorlar. Memleketçi bir şiir anlayışı hakimdir demişiz son maddemizde. Şöyle devam ettiğimiz zaman bu kısımda milli zevk ve anlayışı devam ettiren şairleri görüyoruz. Bunlar kimlermiş bakalım. Ahmet Kutsi Tecer, Arif Nihat Asya, Kemalettin Kamu, Ömer Bedrettin Uşaklı, Orhan Şaik Gökyay, Behçet Kemal Çağlar, Hüseyin Nihal Atsız ve Şükufe Nihal Başar'dır. Şimdi tek tek bu şairleri sizlerle tanıyalım. İlk olarak Ahmet Kutsi Tecer'e bakıyoruz. Anadolu'yu ve milli konuları şiirlerinde işlemiştir. Orada bir köy var uzakta, neredesin şiirleri ünlüdür. Halay adlı şiirinde sevgili arkadaşlar millet birliğini ifade etmiştir.
Devam ettiğimiz zaman Sivas'ta folklor derlemeleri yaptığını görüyoruz. Divan edebiyatına karşı Anadolu merkezli halk edebiyatı anlayışını benimsemiştir. Aynı zamanda burada çok önemli bir bilgi var. Aşık Veysel'i Türk şiir dünyasına kazandıran isim demek ki kimmiş? Ahmet Kutsi Tecer'miş. Bu kısımda eserleri var. Oyun tarzında yazmış olduğu eserleri Koç Yiğit, Köroğlu, Köşebaşı, Satılık Ev, Yazılan Bozulmaz ve Bir Pazar Günüdür. Şimdi geçiyoruz bayrak şairi olarak bilinen Arif Nihat Asya'ya. Şiirlerinde Anadolu insanı milli romantik duyuş tarzında ele alınmıştır. Şiirlerinde dil sadedir. Az önce belirttik, bayrak şairi olarak bilinir. Rubai türünün modern Türk edebiyatındaki son temsilcisidir. Bu kısım önemli. En ünlü şiiri Bir Bayrak Rüzgar Bekliyordur. Bu kısımda da eserleri mevcut. Şiir türünde yazmış olduğu eserleri Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Kıbrıs Rubaileri, Köprü, Heykeltıraş, Kubbe-i Hadra, Rubaiyat-ı Arif. Mensur şiir türünde yazmış olduğu eserler arasında Yastığımın Rüyası ve Ayetler bulunuyor. Şimdi geçiyoruz Kemalettin Kamu'ya. Vatan sevgisi, aşk, gurbet, doğa, ölüm çoğunlukla işlediği konular arasında yer alıyor. Memleket edebiyatının önde gelen şairlerinden birisi olan Kemalettin Kamu'nun dili oldukça sadedir ve lirik şiirleriyle tanınmıştır. Kemalettin Kamu'nun aslında bizim bilmemiz gereken yanı gurbet şairi olarak bilinmesi ve Bingöl Çobanları adlı pastoral şiirinin oldukça ünlü olmasıdır. Şimdi geçiyoruz Ömer Bedrettin Uşaklı'ya. İlk şiirlerinde Servet-i Fünun ve Fecrati tarzında etkiler görülür. Yahya Kemal'in memleket edebiyatı fikrinden hareket ederek eserlerini kaleme almıştır. Anadolu insanına ve Anadolu toprağına yönelerek milli edebiyat çizgisinde eserler veren Ömer Bedrettin Uşaklı'nın bazı şiirlerinin bestelendiğini belirtelim. Bu kısımda eserleri var. Şiir türünde yazmış olduğu eserleri arasında Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri bulunuyor. Geçiyoruz Orhan Şaik Gökyay'a. Şiirlerinde destansı bir anlatımı olan şairin epik şiirleri mevcuttur. Türklük şuuru, milli bilinç, vatan sevgisi şiirlerinde işlenen belli başlı konulardır. Halk şiirini çok iyi bilen şair bu gelenekten sıklıkla faydalanmıştır. Az önce de belirttik, daha çok epik şiirleriyle bilinir. Eserleri arasında şiir türünde yazmış olduğu Bu Vatan Kimin birkaç şiir mevcuttur.
Şimdi ise Behçet Kemal Çağlar'ı tanıyoruz. Hamasi şiirleriyle ünlüdür. Atatürk, Cumhuriyet, Türklük şuuru şiirlerinin temel konuları arasında yer alıyor. Ankaralı Aşık Ömer, bakın şiirlerinde kullandığı mahlasıdır. Bu önemli. ÖSYM bu şekilde karşımıza çıkarabilir. Faruk Nafız Çamlıbel'le 10. Yıl Marşı'nı kaleme aldığını da belirtelim. Tiyatrolarında milli bilinci geliştirmek amacıyla konularını Türk'ten ve Türk tarihinden seçtiğini de vurgulamakta fayda var. Eserleri arasında şiir ve oyun tarzında eserleri mevcut. Siz bunları okuyun arkadaşlar. Şimdi ben videonun çok fazla uzamasını istemiyorum. Zaten diğer videolardan da aşinasınız. Eserlerini siz okuyun. Çok önemli olabileceğini düşünmüyorum. ÖSYM eserlerden yola çıkarak Behçet Kemal Çağlar'la ilgili soru sorabilir elbette ama şu kısmı mutlaka belirtir diye düşünüyorum. Ankaralı Aşık Ömer. Şimdi böyle bir bilgiyi verip de eserleri arasında size herhangi birini de söylese bu bilgiyi bildiğiniz için soruyu yaparsınız. Geçiyoruz Hüseyin Nihal Atsız'a. Türkçü, milliyetçi bir yazar ve şairdir. Şiir, roman, hikaye dışında çok sayıda inceleme ve makalesi bulunmaktadır. Bu incelemeleri çoğunlukla Türk dili, tarihi ve edebiyatı üzerine yazmıştır. Atsız Mecmua, Orhun, Orkun, Ötüken gibi dergilerde Türkçülük fikirlerini savunmuştur. Romanlarının konularını tarihten almış, efsane ve destanlardan faydalanmıştır. Yine burada şiir ve roman türünde yazmış olduğu eserleri bulunuyor. Son olarak Şükufe Nihal Başar isimli yazarımıza bakıyoruz. Kadın hakları üzerine hassasiyetle eğilen Şükufe Nihal Başar, Türkiye'de Darülfünun'dan mezun ilk kadın olarak göze çarpıyor. Şiir sanatı bakımından pek güçlü bir şair değildir demişiz. Bu kısımda eserleri var. Şiir, hikaye ve roman türünde yazmış olduğu eserleri bulunuyor. Dediğim gibi siz bunları şöyle bir okuyun. Ne olur ne olmaz. Hani benim söylemem çok fazla bir şey ifade etmiyor. Zaten burada yazıyor. Aynı zamanda bu videonun PDF belgesine de açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.